Merhabalar, Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Vesile Kara. Düşersen de ara, beni ara programıyla tekrar karşınızdayız. Bugünkü konuğum, geçen haftadan konularımızın eksik kalan yerlerini tamamlamak için Habibe Paşalı ile tekrar sizlerle beraber ekranların karşısına geldik. Habibe Paşalı daha önce tanıttığım gibi yaşam koçu, regresyon terapisti, bioenerji uzmanı ve regresyon terapi ile ilgili çok güzel bir kitap çıkartmıştır. Artı benim hocam. Habibe hoş geldin.
Hoş bulduk Vesile. Yine bir aradayız. Çok teşekkür ederim beni konuk aldığın için.
Ben teşekkür ederim. Konular yarım kaldı.
Evet.
Onlar havada kalsın istemedim. En azından yine bir 20 dakika bize yetmeyecek belki ama bir özet geçeriz diye beni kırmadın geldin. Teşekkür ediyorum tekrar.
Rica ederim.
Evet, biraz yine biz kendimizden bir ufak tanıtımla geçelim.
Hı hı.
Ondan sonra konumuza başlayalım.
Evet, Habibe Paşalı ben. Ada Coaching Eğitim Danışmanlığı'nın kurucusu ve eğitmeniyim. Yaşam koçları yetiştiriyorum.
Çok da iyi yapıyorsun.
NLP, evet çok teşekkür ederim. NLP koçları yetiştiriyorum. EFT koçları yetiştiriyorum. Regresyon terapistler yetiştiriyorum. Ve bioenerji uzmanları yetiştiriyorum. Bireysel eğitimlerin yanı sıra kurumsal olarak da hizmet veriyorum. Birçok kuruma da eğitim verdim. Referanslarımız bayağı kalabalık. Sağ olsunlar, tercih ediyorlar, çağırıyorlar. Biz de eğitimlerimizi veriyoruz. Ama bunun yanı sıra tabii ki bireysel çalışmalar da yapıyorum. Bunların içerisinde ne var? İşte saydığın gibi koçluk var, EFT var, NLP var, regresyon var, aromaterapi var, bioenerji var, taşlarla terapi var, çakralar var, meridyenler var ve hepsiyle aslında bütüncül olarak dokunmayı hedefliyoruz.
Çakralar var. En önemli konulardan birisi. Evet, bütüncül olarak dokunmayı hedefleyeceğiz. Bu çakraları da inşallah başka bir program yaparsak orada konuşmak isterim.
Çok uzun bir konu.
Çok, evet, çok uzun bir konu. Biz ne güzel onlarla ilgili güzel kamplar da yapıyoruz. Siz sağ olsun bu konuda öncülük ediyorsunuz.
Evet.
O zaman ilk bütüncül iyileşme nedir dersem bize, dinleyenlerimize ne anlatırsın?
Hı hı. Şimdi geçen programda bahsetmiştim. Aslında insanı biz bir üçgen olarak kabul edelim. Yani şöyle bir üçgen çizdiğimi düşünün.
Evet.
Bunun bir ayağı beden, bir ayağı ruh, bir ayağı da zihindir. Yani beyindir. Ya biz bu üçgeni bir bütün olarak ele almamız lazım.
Kağıt kalem vereyim mi?
Hatta hemen çizelim.
Evet, lütfen.
Şöyle.
Daha güzel olacak. Bütüncül iyileşme nedir der isem bize nasıl bir açıklama yaparsın?
Şimdi şöyle bir üçgen çizdim sizler için. Bilmiyorum alabiliyor musunuz? Şimdi aslında insanı biz sadece beden zannediyoruz. Ya da sadece düşünen bir varlık olarak zannediyoruz. Ya da sadece ruh veya enerji olarak kabul ediyoruz. Ama baktığımızda aslında bu bir bütün. Biri bozulduğu zaman diğeri mutlaka zedeleniyor. Tam tersi de biri iyileştiğinde diğeri de iyileşiyor. Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki bir kişi trafik kazası geçirdi ve felç kaldı. Ne yaptık? Biz bedeni bozduk değil mi? Ve ne zaman iyileşeceği, bir daha ayağa kalkıp kalkamayacağı belli değil. Şimdi bu bedeni hastalanmış, zarar görmüş kişinin duygu ve düşüncelerinin sağlıklı olmasını bekleyebilir miyiz?
Mümkün değil.
Otomatik olarak etkileniyor ve biz zihni de duygu ve düşünce boyutunda da bozuyoruz. Ya da diyelim ki kanser hastası sağlıklı düşünebilir mi? Ne yaptım?
Mümkün değil.
Bedeni bozdum, zihni bozdum. Tabii ki enerjisi de otomatik olarak bozulacak.
Düşecek.
Yani birinin bozulması akabinde hepsinin bozulmasına sebep oluyor. Ya da diyelim ki zihni bozduk önce. Ne oldu? Sevgilinden ayrıldın ya da eşinden ayrıldın. Ve artık o kadar çok seviyorsun ki sana geri dönüp dönmeyeceğini bilmiyorsun. Duygu ve düşüncelerin sağlıklı olabilir mi?
Mümkün değil.
Zihni bozduğumuz zaman otomatik olarak enerjimiz düşüyor, beden daha da yavaşlıyor, beslenemiyorsun, uyuyamıyorsun, spor yapamıyorsun.
Hayatımız mahvolur. Hayatımızı her yönü etkiliyor.
Her yönünü etkiliyor ve otomatik olarak bedenimi de bozuyor muyum? Daha kolay hastalanıyor muyum bu süreçte?
Evet.
Evet. Daha sonra enerjimiz de bozuluyor tabii ki. Ya da diyelim ki enerjiyi bozdum. Artık ben hücresel bazda çi enerjisi dediğimiz işte bioenerji kısmında enerjimi bozdum. Bozduğum zaman bedeni bozuyorum. Bozduğum zaman zihni bozuyorum. Yani bizim burada bu üçgeni bütüncül olarak ele almamız lazım. Bir terapistin de bence böyle yaklaşması gerekiyor olaya. Şimdi burada fark ne? Kişi gidiyor bioenerji uzmanına, sadece bioenerji yapılıyor. Ne yapıyorum ben?
Bir tek ruhumda bazı şeyleri, ufak tefek şeyleri düzeltiyorum.
Aynen enerjiyle yola çıkıyorum ama zihne ve bedene etkisi var mı? Tabii ki var. Ama ne yapıyorum? Bu bir daha uzun bir süre alıyor. Ya da diyelim ki kişi sadece zihinsel olarak rahatlamak için regresyona geliyor.
Alttaki travmalarıyla yüzleşmesi lazım. Biz buna müdahale ediyoruz ama bunu ve bunu yok sayıyoruz. Ne kadar mantıklı?
Eksik kalıyor.
Yine eksik kalıyor. Ya da diyelim ki kişi kanser hastası ve bu hastalığı için sadece bedenini tedavi ettiriyor. Zihin ve enerjiyi yok sayıyoruz. Ne yapıyor? Yine yeterli olmuyor.
Tekrarlıyor.
Yine yeterli olmuyor, yine yeterli olmuyor. Bahsettiğim üçüne de aynı anda müdahale edebiliyorsa terapist, ki böyle olması gerektiğine inanıyorum ve çok fazla seans yaptım.
Ben
Sen de çok iyi biliyorsun. Hatta yaptığım seanslarla ilgili yazdığım bir kitabım var.
evet.
Bilinçaltı çalışmalarla ilgili regresyon hikayeleri diye bir kitabım da var. Orada da uzun uzun anlattım hem hastalık boyutunu hem tekrarlayan duygu boyutunu. Burada tek noktadan yaklaşırsak işte iyileşmenin süresini uzatabiliyoruz. Belki de geç kalıyoruz bu süreçte.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu
O yüzden nerede, ne zaman, hangi tedaviyi uygulayacağız? Tedavi demeyelim, çok özür diliyorum. Hangi durumda, hangi iyileşme yöntemiyle yaklaşacağımızı biliyor olmamız lazım. Mesela bir örnek verelim. Kişi aldatılmış, aldatıldığını öğreniyor ve o yoğun duygu seliyle terapiste gidiyor. Yani sana geliyor ya da bana geliyor. Sen eğer bioenerji uzmanıysan ya da Theta Healing'ciysen ya da Access yapıyorsan, her ne tekniği uyguluyorsan uygula, sadece tek bir alana müdahale ediyorsun. Diyor ki kişi bioenerjiyle çözebiliriz bu durumu. Evet, çözülebilir, çözülmez demiyorum. Çözeriz ama orada akut bir duygu var. Çok öfkeli, aldatılmış, kandırılmış, değersizliği tetiklenmiş, oynanmış, kendisiyle oynanmış, hakarete uğramış, kadınlığı rencide olmuş veya erkekliği rencide olmuş.
oynanmış.
Ya burada akut bir duygu varsa işte siz bu akut duyguya o an müdahale edemiyorsanız kanamalı hasta gibi düşünün. Travması var, kaza geçirmiş, kafası kanıyor. Senin kafan kanıyor, dur bakalım şimdi bir iç organlarında ne var ya da kolun kırıldı mı diye bakmaya benziyor bu. Nedir? Önce kanayan bölgeye müdahale edersin, sonra yapman gerekenleri yaparsın. Ya da kişi öksürüyor. Öksürüğün altındaki sebebi bulabilmen için önce bir öksürük neden kaynaklanıyor ona bir müdahale etmen lazım. Altını eşmen lazım. Burada da aynı. Akut bir duyguyla geldiyse kişi kesinlikle şu ana kadar EFT en etkili yöntem.
En çabuk.
En çabuk sizi beden olarak ve zihin olarak en çok rahatlatan ve özgürleştiren EFT oluyor. Akut duygudan kastımız ne? İşte çok yoğun öfke olabilir, kaybınız olabilir, yasınız olabilir, bir ölüm haberi olabilir, kendi hastalandığınızı, kronik bir hastalığı öğrenmişsiniz, bu olabilir. Ya da çok yoğun bir korkunuz tetiklendi.
Çocuğunuz sınava girecek, bunun anksiyetesini yaşıyor olabilirsiniz. Trafik kazası geçirdiniz, korkunuz var, deprem yaşadınız, korkunuz var, yılan soktu, fobiniz var. Burada çok yoğun akut bir duygu var.
Evet.
Öncelikli olarak o akut duyguya müdahale etmek gerekiyor. Burada EFT çok etkili.
Orada EFT benim kedi korkumu ciddi anlamda hayatta hiçbir şekilde yenemeyeceğim dediğim bir kedi korkum vardı çocukluğumda 6 yaş öncesi. Ve ben şimdi ama orada ben de bak burada bir önceki konuda dedik ya inanmak. Ben 1 metreye kadar gelmesine izin verdim. Gene bana dokunmasını istiyorum ama eskiden masaları deviren ben bulunduğum ortamda yani kırmadık bir şey kaçarken kırmadık bir tarafta uçurum olsun bir tarafta şey arabayla gittiğimi düşün. Uçuruma giderim kedi varsa yürüyorsam fark etmiyor yani. Onu beyinsel olarak 1 metreye kadar gelecek dedim ve onu ben yendim. Arkadaşlarım beni tanıyanlar çok iyi bilirler ve herkes şoktalar. EFT'nin gerçekten bu anlamda da çok çok etkisi var.
Kesinlikle, kesinlikle. EFT çok etkili. Akut bir duygu varsa bedenin akupunktur noktaları vardır. İsterseniz göstereyim.
Çok memnun olurum lütfen.
Nerelere? Vuruşlar yaparak. Buradaki amaç da nedir? Bedende timus bölgesi dediğimiz çene, üst dudak, iki kaşın arası, şakaklar, gözünüzün altı, tepe noktanız, omuz başları, göğüs altı, koltuk altı bölgeleri akupunktur noktalarıdır ve enerjinin tetiklendiği noktalardır aslında. Şimdi ne dedik? Yine bu üçgeni ele alacağım. Birinden birini uyarmam lazım benim. Baktım akut duyguda bana çözülemiyor, anlatmıyor, duyguya girmiyorsa işte burada EFT ile bedene minik minik vuruşlar yaparak aslında yine enerjiyi tetikliyorum. Enerji noktalarına vuruşlar yapıyorum. Bir bölgeyi uyardığımda hop mekanizma kendiliğinden çözülüyor.
Çalışmaya başlıyorum.
Duyguya giriyorsun ve o an yoğun aldatılmaktan pay biçelim. Eşinin aldattığını öğreniyor ve yoğun bir duyguyla, öfkeyle sana geliyor. EFT ile duyguyu direne edeceksin. Ne yaptım? Bedeni rahatlattım, zihni rahatlattım. Eğer bedeni de rahatlatmazsak ne oluyor biliyor musun Vesile? Her duygu bedenin bir bölgesinde aslında çörekleniyor. Ve bu duygumuz her tetiklendiğinde ve ben her aldatılmaktan korktuğumda ya da her terk edilmekten korktuğumda o duygunun çöreklendiği bölgede aslında hastalık oluşuyor. Yine meme kanseri hastalarında çok fazla bilinçaltı çalışma yaptım. Altta yatan sebep karşı cins tarafından terk edilme duygusu.
Rahim kanseri de mi aynı?
Rahim kanserinde de yaptığım çalışmalarda şu çıkıyor, yine kadınlığıma yönelik hakaret, yani aldatılma, kadınlığıma yapılan hakaret.
Çünkü kadınlarda en çok rastlanan iki şey.
Evet, tacizler, tecavüzler, çok özür dileyerek söylüyorum bunları. Yapılan hakaretler, küfürler, kadınlığıma yönelik yapılan her hakaret bende, kadın bölgemde aslında duygu olarak birikiyor. Ve ben bu duyguyu her yaşadığımda orada doku ve organı da bozuyorum. Ne yaptım bakın, yine ben zihinde duygu olarak bozduğumda otomatik olarak bedeni de bozuyorum ve ruhu da bozuyorum. Migren hastalarıyla çok fazla çalıştım. Migrenin altında yatan duygu da mükemmelliyetçilik, aşırı mükemmelliyetçilik ve o mükemmelliyetçilik altında da kontrol isteği. Kontrol edemediği noktada, yönetemediği noktada baskı altında hissediyor ve migren olarak karşımıza çıkıyor. Diyabet hastalarında şunu gördüm. Hayattan tat alamadığı, zevk alamadığı noktada diyabete eğilim artıyor. Bel fıtığında neyi gördük? O kadar çok hastalık çalıştım ki biliyorsun.
Çok.
Bel fıtığının altında da tamamen ekonomik kaygılar yatıyor. Para korkusu, yani parasızlık korkusu. Bir ya da beklenmedik anda para geliyor, makam geliyor, şöhret geliyor. Bu parayı kaybetme korkusu. Bu da aynı şekilde bizde belde bel fıtığı olarak ortaya çıkıyor.
Bel fıtığı.
Yine sedef, egzema, saç kıran, bunlarla da çok fazla çalıştım. Yani üst derideki hastalıkların altındaki duygu da sevdiğim kişiyi kaybediyorum ve bir daha bana dokunamayacak.
Ne kadar acı değil mi?
O kişi sizin en çok nerenize dokunuyorsa hastalık orada oluşuyor. Yani kollarını seviyorsa egzemayı biz buralarda ve burada görüyoruz.
Egzamanın çoğunun tedavisi yok diyorlar. Neler uğraşıyorlar. Tanıdığım birisi var benim ve çözüm bulamıyor.
Bilinçaltı çalışmalarıyla biz tek seansta egzemayı, saç kıranı, gül hastalığını, mantar enfeksiyonunu tek seansla çözdük ve hani burada tabii ki kişilerin isimlerini veremem ama kitabı okuduklarında görecekler.
Onu kabul etmiyorlar maalesef herkes.
Panik bozukluğunun altında da ölüm korkusu yatar mesela ya da kendini izole etme, kapatma, toplumdan soyutlama, bununla ilgili mutlaka bir şey yaşamıştır bilinçaltı kayıtlarında ve travmalarımız zaten 0-6 yaşta oluşuyor. Biz regresyon yaptığımız zaman, sen de regresyon terapistsin, çok iyi bilirsin, anne karnına kadar gidiyoruz.
Evet.
Hatta birçok danışanımda şunu gördüm, kendisi daha dünyada yokken annesinin yaşadığı travmayla yüzleşiyor.
Ve bunu iyileştirdiğinde hastalığı da iyileşiyor. Yani her hastalığın altında mutlaka duygusal bir blokaj var. Yani hastalığa sadece beden olarak yaklaştığımızda enerji ve zihin boyutunu havada bırakıyoruz ve iyileşme gerçekleşmiyor.
Bırakınca olmuyor.
Ne yapıyorum? Bana bir kişi hastalıkla geldiyse eğer, yani bir hastalıksa, kronik bir hastalıksa mutlaka bilinçaltı çalışma yaparım. Ama o bilinçaltı çalışmaya da regresyona EFT ile başlarım. Çünkü orada akut bir duygu var. Onu direne etmeden, evet, çok hızlı boşaltır.
Müthiş boşaltıyor.
Siz orada o duygusal özgürleşmeyi sağlarsanız bilinçaltına daha kolay müdahale edebiliyorsunuz. Ve daha sonrasında da mutlaka en az 3 seans bioenerji öneriyorum. Ne zaman tek başına bioenerji tavsiye ederim? Çakralarınızı dengelemek istiyorsanız bioenerji uygulayabiliriz. Hastalıkta yine uygulayabiliriz. Normal rutininizin devam etmesini istiyorsanız yine bioenerji uygulayabilirsiniz. Hatta ben gidin bioenerji uygulatın demiyorum. Herkeste bu enerji var. Kullanmayı öğrenin.
Evet, kendimiz.
Kendi kendinizi şifalandırın.
Program akışı çok güzeldi. Muhabbetin çok güzeldi. Fakat gene programın sonuna geldik. Bizim bazı konularımız, sorularımız çoktu. Onlar inşallah bir daha bir program yaparsak orada devam ederiz.
İnşallah.
Geldiğin için, burada benimle beraber olduğun için çok çok teşekkür ediyorum. Habibe Paşalı Regresyon Hikayeleri kitabını şiddetle tavsiye ediyorum. İçinde çok güzel hayat hikayeleri ve sonuçlandırılmış hikayeler var. Evet, programımız şimdilik burada sona ermiştir. Düşersen de ara, beni ara. Vesile Kara. Herkese iyi günler diliyorum. Habibeciğim, son kez söylemek istediğim bir şey varsa onu alalım.
Şunu söylemek istiyorum. Hiçbir şey çözümsüz değil. Lütfen seyreden, devam eden aynı şeyleri yaşıyorsanız ve bir hastalığınız varsa mutlaka bizlerden de destek isteyin. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Ama bu travmaların oluşmaması için söyleyeceğim tek şey, ebeveynler çocuklarınızı çok sevin ve onları çok iyi koruyun ve koşulsuz sevin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.